Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere zaman saati nasıl ayarlanır, bağlantısı nasıl yapılır onları göstereceğim. Daha kolay anlaşılabilmesi için ben önceden bağlantıyı yaptım ve size bağlantının üzerinden detaylı bir şekilde anlatacağım. Şimdi görmüş olduğunuz gibi zaten burada da yazıyor. Bir L ve N olarak yazıyor burada. L dediğimiz linye, N dediğimiz nötr oluyor. Burada ön tarafta nötr var. Nötrü ön tarafa bağlıyoruz. Linye de burada yazan linyeyi de arka tarafa bağlıyoruz. Bu bizim elektriği buradan aldığımız için bunları bu şekilde bağlıyoruz. Bunların bağlantısını yaptıktan sonra ne çalıştıracaksak biz bir, bir duy bağladık buraya. Bağladığımız duyu bu şekilde. Duyu bağladık buraya. Burada sadece iki yüz yirmi olarak düşünmeyin bunu. on iki volt da çalıştırabilirsiniz ya da yüz on volt herhangi bir şeyde çalıştırabilirsiniz. Biz on iki volt, iki yüz yirmi volt bağladığımız için buradan buraya bir köprü attık. Şuradaki arka, arkadaki giriş yerine, yani buradan fazı aldık. Bunun fazını da buraya bağlıyoruz. Nötrleri de bir bağladık ve zaten saatimiz çalışıyor. Şöyle yaptığımız zaman hemen şimdi size şuradan kapağını kaldırıyoruz. Demin kullanmıştık. Şöyle yapalım. Zamanı geriye doğru attırmadığımız için şöyle çalışıp çalışmadığını böyle kontrol edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi yanıyor geliyor. Burada zamanları bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Zaman saati kurulumu bu şekildedir. Teşekkürler.